Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere FIFA 15'te Bronz Messi göstereceğim. Gördüğünüz gibi ilk önce yapacağınız şey transfer pazarından Lig BBVA ve bronz girmek olacak. Giriyorsunuz. Bakıyorsunuz, gördüğünüz gibi burada 60 bronz Messi var. Ama kaleci, bunun kaleciden istediğiniz şeye çevirin. Gördüğünüz gibi burada 200'lük var. Ben bunu izle diyeceğim ve almaya çalışacağım. Buralarda bulursunuz mutlaka. Ben bayağıdır arıyorum. Bir 30 sayfa gezdim. Yaklaşık 15 tane vardı. Ara ara bulunuyor. Fiyatları düşük. Bakın mesela 5. sayfada 10 milyar. Mesela 100 milyar. Onlar kandırıyorlar. Yani var 200 milyara. Oo, orada bayağı vardı. Oraya dönelim bir daha. Gördüğünüz gibi 150 milyar demiş adam. Saçmalamış. Yani bronz Messi o kadar olmaz. Adam bir altın Messi fiyatını vermiş ama hayır. Bunları 200 alabilirsiniz. 8000, 10.000 civarında geziyor bazılarının fiyatları. Onları almak için uğraşırsanız belki alabilirsiniz. Bakın 7000 lira. Ben bunu da takip edeyim. Ama 10 saat olmuş. Gördüğünüz gibi 1 milyara falan var. Gördüğünüz gibi böyle bronz Messi'lerimiz var. Ben şuradan da bunları tabii ki almaya çalışmadım. Bakın ben takip ediyorum mesela bunu 200'lü. 17 dakika sonra bakacağım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Burada bronz Messi gösterdim. Bu arada arkadaşlar onların pozisyonlarını pozisyon değiştir alarak yapabilirsiniz. Veya varsa elinizde kaleciden bir şeye öyle yapabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler.